Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kıymalı sosuyla patates çorbası. Tam bir şifa deposu da diyebiliriz. Tencereye biraz sıvı yağ koyup yemeklik doğranmış soğanları ekleyip kavuralım. Sonra 2 diş doğranmış sarımsağı ekleyip karıştıralım. Ardından küp küp doğranmış 2 adet orta boy patatesi ve 1 adet havucu ekleyip karıştıralım. Üzerine çıkacak kadar kaynar su ekleyip patatesler yumuşayıncaya kadar pişirelim. Patatesler piştikten sonra maydanozunu da ekleyip blenderdan geçirelim. Çok koyulaştığı için biraz daha sıcak su ekleyip pürüzsüz kıvamda olana kadar blenderdan geçirdim. Şimdi çorbaya sıcak su ekleyerek kıvamını ayarlayalım. Çorbanın terbiyesi için 2 yemek kaşığı yoğurdu biraz suyla çırpalım. Çorbanızın kıvamı sulu olduysa yoğurda 1 yemek kaşığı un ilave edebilirsiniz. Benim çorbamın kıvamı iyi olduğu için ben un eklemedim. Terbiyeyi kenara alıp kıymayı biraz sıvı yağ koyduğumuz tavada güzelce kavuralım. Ben dondurucudan kullandığım için tavanın kapağını kapatıp çözülmesini sağladım. Şimdi terbiyeyi ılık hale getirerek ilave ediyoruz ve kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Kıyma güzelce kavrulduktan sonra yarım tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştıralım. Sonra 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı naneyi ekleyip karıştıralım. Sonra bir diş sarımsağı da rendeleyerek ilave edelim. Kavrulan kıymaya çorbadan ilave ettikten sonra kıymalı sosu çorbamıza ekliyoruz. Çorbanın üzerindeki kaymakları dağıtmak için tel çırpıcı ile çırpalım. En son çorbanın tuzunu da damak zevkine göre ayarlayıp ocağı kapatalım. Çorbamız servise hazır. Sıcak sıcak tüketebilirsiniz.
Pandemi dönemlerinde en sık yaptığım çorba bu oldu. Tam bir şifa deposu. Her yiyen tarifini istiyor. Sizler de içerisine istediğiniz bütün sebzeleri ekleyebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.